Değerli öğrenciler merhaba. Bu dersimizde geometrik şekiller konusunu işleyeceğiz. Üçgen, kare ve dikdörtgenin özelliklerini inceleyeceğiz. Evet, dersimize başlayalım. Birinci geometrik şeklimiz üçgen. Evet çocuklar, üç kenarı ve üç köşesi olan şekillere biz üçgen diyoruz. Evet, üç kenarı ve üç köşesi olan şekillere üçgen diyoruz. Çocuklar, üçgenin bu içerisinde kalan bölgeye ise üçgensel bölge denir. Evet, üçgenin bu kenar çizgilerinin içerisinde kalan bölgeye ise üçgensel bölge denir. Devam edelim. Çocuklar, geometrik şekilleri isimlendirebiliriz. Hepsi aynı şekilde isimlendirilir. Unutmayalım bunu. Biz burada üçgenimizi isimlendirdik. Nasıl isimlendireceğiz? Her bir köşeye büyük bir harfi veriyoruz. Burası A köşesi olsun. Burası B köşesi olsun. Burası ise C köşesi olsun. Ben artık üçgenimi isimlendirdim ve ABC üçgeni diye ifade etmem gerekiyor. ABC üçgenini ise köşelerinde bulunan harfleri yazarak üzerine bir küçük üçgen sembolü koyarak ne yapabilirim? Gösterebilirim bu şekilde. Evet. Tüm geometrik şekiller kenarlarına büyük harf verilerek isimlendirilir. Bunu da unutmuyoruz. Devam edelim. Üçgenin kenarlarına bakalım. Evet çocuklar, ne demiştik? Üçgenin üç kenarı vardır. 1, 2, 3. Evet, burada üçgenin kenarlarını ne yapıyoruz? Görüyoruz hep birlikte. Devam edelim. Üçgenin üç köşesi vardır. Evet, 1, 2, 3. Üçgenin üç köşesi vardır. Devam edelim. Evet, üçgenin açıları. Evet çocuklar, üçgenlerin açıları da vardır. Evet, burada gösterdik üçgenin açılarının nerede olduğunu. Evet, birinci açımız, ikinci açımız, üçüncü açımız. Evet, burada aslında aklımıza bir şey geliyor. Üç kenarı var, üç açısı var. Üç köşesi var, üç açısı var. Evet, devam edelim. Üçgenin üç tane açısı vardır. A köşesinde bulunan açı A açısı diye söylenir ve bu şekilde A üzerine bir şapka koyarak gösteririz. Diğer açıları da aynı şekilde gösterilir. Yani açı isimleri köşe isimleriyle aynı. Evet, devam ediyoruz. Evet. Etrafımızda şekli üçgene benzeyen nesnelere çeşitli örnekler verelim. Önce siz bir düşünün bakalım.
Aklımıza neler geldi? Evet, bu trafik levhası ve bu evin çatısı üçgene benziyor. Devam edelim. Hangi geometrik cismi kullanarak üçgen çizebiliriz? Düşünelim. Hangi geometrik cismi kullanarak üçgen çizebiliriz? Evet, üçgen prizma. Çünkü üçgen prizmanın üst ve alt yüzeyleri nedir? Üçgendir. Bunu kullanarak üçgen çizebiliriz. Evet. Çocuklar, farklı şekillerde üçgenler çizilebilir. Evet, burada farklı şekillerde çizilmiş üçgen görüyoruz. Önemli olan üçgen çizmek için 3 köşe ve 3 kenarının olması. Evet, devam edelim. Değerli öğrenciler, aşağıdaki üçgenleri isimlendirerek kenar, açı ve köşelerini gösteriniz. Bu bölümü sizler yapıyorsunuz. Şimdi sıradaki geometrik şeklimizle devam ediyoruz. İkinci geometrik şeklimiz ise kare. Devam edelim. Evet çocuklar, aynen üçgensel bölgede olduğu gibi karenin evet dört kenarı var, birbirine eş uzunluklarda dört köşesi var. Karenin bu sınırlarının içerisinde, bu kenar çizgilerinin içerisinde kalan bölge karesel bölgedir. Evet. Ve bu dışındaki çizgilerden de biz ne diyoruz? Bu şeklimize karedir diyoruz. İçeride kalan bölge ise karesel bölgedir. Devam edelim. Karemizi isimlendirelim. A köşesi, B köşesi, C köşesi, D köşesi. Artık benim karemin bir ismi var. Nedir? A, B, C, D karesi. A, B, C, D karesi. Evet çocuklar, bu şekilde ifade etmemiz gerekiyor. Burada karenin dört kenarı vardır ve bu kenarların uzunlukları eşittir. Evet çocuklar, karenin dört kenarı var. 1, 2, 3 ve 4. Her bir kenarının uzunluğu birbirine eşit. Yani bir kenarının uzunluğu 5 cm ise karenin diğer bütün kenarlarının uzunlukları da 5'er santimetredir. Devam edelim. Evet çocuklar, karenin 4 tane dik açısı vardır. Evet, bu sembol altta da gösterdik. Bu dik açı anlamına geliyor çocuklar. Karenin 4 tane, evet bu iki doğrunun birleştiği yerde neyi vardır? 4 tane açısı vardır. 4'ü de dik açıdır. Evet çocuklar, burada dik açının sembolünü gösterdik. Bunu herhangi bir şekilde gördüğümüzde bunun dik açı olduğu aklımıza gelsin. Dik açı ne demek? Ölçüsü 90 derece olan açı demektir. Evet, devam edelim. Karenin dört köşesi vardır. Evet, A köşesi isimlendirdik. B köşesi, C köşesi ve D köşesi şeklinde isimlendirdik. Devam ediyoruz. Değerli öğrenciler, aşağıdaki kareleri isimlendirerek açılarını gösteriniz ve karenin özelliklerini yazınız. Bu da sizin yapmanız için bir etkinlik. Devam ediyoruz. Sıradaki şeklimiz dikdörtgen. Evet çocuklar, dikdörtgene bakalım.
Aynı şekilde çocuklar <clears throat> dikdörtgenin içerisinde kalan bölge dikdörtgensel bölgedir. Dört kenarı dört köşesi olan dikdörtgenin özellikleri de kareyle benziyor. Fakat karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olan. Evet, karede bütün kenar uzunlukları eşitti. Burada o yüzden aynı renkte yaptık karşılıklı kenarları. Karşılıklı kenar uzunlukları eşit olan şekle biz ne diyoruz? Dikdörtgen diyoruz çocuklar. Devam edelim. Dikdörtgenimi isimlendirdim ben burada. D köşesi, E köşesi, F köşesi, G köşesi, D, E, F, G dikdörtgeni diye okuyoruz çocuklar. Evet, devam edelim. Dikdörtgenin dört kenarı dört köşesi vardır ve karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Evet çocuklar, burada ölçüleri de zaten ona göre yazdık biz. Aynı renk olan kenarlar, yani bu karşılıklı olan kenarlar birbirine eşit. Evet, böyle karşılıklı olan kenarlar birbirine eşit. Bu şekilde de birbirine eşit. Şöyle diyebiliriz. Dikdörtgenin uzun kenarları ile kısa kenarlarının uzunlukları birbirine eşittir. Evet, devam edelim. Açılarını gösterdik. Aynen karede olduğu gibi dikdörtgenin de 4 tane dik açısı vardır. Evet, bu iki doğrunun birleştiği yerde açıyı görüyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane dik açısı vardır. Evet çocuklar, devam edelim. Değerli öğrenciler, aşağıdaki dikdörtgenleri isimlendirelim ve açılarını gösterelim. Ve dikdörtgenin özelliklerini de yazalım. Evet, bunu da sizler yapıyorsunuz çocuklar. Evet, bu tabloyu da sizden doldurmanızı istiyorum değerli öğrenciler. Bu tabloda kare, üçgen ve dikdörtgenin özelliklerini boşluklara yazıyoruz. Aynı şekilde buradaki doğru yanlışları da yapalım lütfen. Evet çocuklar, dersimiz burada sona ermiştir. Hoşça kalın, görüşmek üzere.